Böbrek taşından da bahsedelim. Böbrek taşı neden olur? Ameliyatsız çözüm mümkün mü?
Tabii tabii. Çok kolay böbrek taşını eritmek. Antalya'dan vatandaş arıyor ben, diyor ki 4 defa ameliyat olmuş, 6 ayda bir büyüyor, ceviz kadar oluyor böbreğinde taş.
Böbrek taşı, eyvah eyvah.
Ameliyat oluyor.
Evet.
6 ay sonra bir daha ameliyat. 6 ay dedim ki ya bu oyuncak değil. Burada bir organ çok önemli. Ameliyat, her ameliyat risktir. Yapıyı, dokuyu bozuyor. Ne yapacağım ben o zaman? Ameliyatsız nasıl olacak? Çünkü büyüyor, sürekli büyüyor.
Evet.
4 çeşit taş oluşabilir. Kalsiyum taşı, oksalik asit taşı, ürik asit taşı ve sistin taşı. Sistin taşı çok nadir olur. %2.
Hı hı.
Genellikle oksalik asit, ürik asit, kalsiyum. Oksalik asit sebze çok tüketenlerde, ürik asit çok hayvansal ürün, et yiyenlerde olur, olabilir.
Hmm.
Sistem çalışmadığı için taş oluşuyor. Şimdi biz bununla ilgili çok güzel bir çalışma yaptık. Avokado kapsülü, avokadonun yaprağında çok etken madde var. Ne yapıyor? Set olarak kullanırsa avokado taşı yavaş yavaş eritiyor.
Avokado. Hı hı.
Fark etmez. Oksalik asit, ürik asit, kalsiyum ne taş oluşuyorsun. Set kullanırsa bir daha oluşmaz. Sadece avokado kullanırsa erir ama ileride tekrar oluşabilir. Bunun tekrar oluşmaması için ne yapmak lazım? Bağırsakları, karaciğeri tedavi etmek gerekir. Çünkü bağırsaklar tedavi edilmezse oradan gelen zehir tekrar taş oluşmasına sebep olur. Fark etmez hangi büyüklükte olursa olsun avokadoyla taşlar erir.
Hı hı.
Kiminde 6 haftada erir, kiminde 7 haftada ama erir. Hiç sorun değil.
Erir.